Sevgili T L bir izleyicileri, şimdi e, Sayın Elvan Işık Gezmiş'le birlikteyiz. Cumhuriyet Halk Partisi Giresun Milletvekili. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. İyi yayınlar, iyi sabahlar diliyorum.
Evet. Çok sağ olun. Böyle yoğun böyle bir hareketlilik içinde zaman ayırdınız, geldiniz. Çok sağ olun. Bugün tabii öncelikli olarak Giresun'dan başlayacağız. Bundan bir süre önce yaşanan, yani Cumhuriyet Halk Partisi'ne e, biliyorsunuz Özgür Özel'e yönelik bir saldırı söz konusuydu. Aslında aynı e, olguya da işaret ediyor olabilir. O nedenle bence çok önemli.
Aynı, aynı şeye dikkat çeken bir konu aslında.
Evet, evet. E, isterseniz önce olayı bir e, daha sonrasında.
Ee, ben de bu olur, ben de bu vesileyle burada olmak istemezdim aslında ama maalesef kendi ilim Giresun'da üzücü bir olay yaşadık.
Evet.
Bir devlet okulunda, Giresun'un bilinen bir okulunda, merkez bir okulunda maalesef iki kadın görevli yine okulda çalışan bir personel tarafından katledildi Giresun'da.
Hı hı.
Bir cinayet yaşandı. Okulun içinde oldu bu olay. Öğrencilerin okulda olduğu saatte oldu. Okulun öğrenci sayısı fazla, mesai saatinde oldu. İki kadın görevli yine okulda görevli biri tarafından katledildi. Ee, olay çok üzücü. Yani olay gerçekten çok üzücü. Katledilen, katleden kişinin, katilin e, tanımı da son derece dikkat çekici bir şey. Toplumsal bir yaraya dikkat çekici bir şey. Katleden kişi hüküm giymiş, e, denetimli serbestlikle okullarda görevlendirilmiş biri maalesef.
Hı hı.
Evet, pek çok suçtan e, sabıkası olan biri bir devlet okulunda görevlendiriliyor ve böyle bir cinayet işliyor maalesef.
Evet. Tabii bu, bu şöyle bir noktaya da işaret etmiyor mu? Yani e, C H P Genel Başkanı Özgür Özel'e yönelik saldırıyı yapan kişi de kendi çocuklarını hani e, öldürmüş olan birisi.
Tabii tabii. Hı.
E, bir sorun nerede sizce?
Şimdi şöyle, e, Sayın Genel Başkanımıza saldıran kişi iki evladını katletmiş biri.
Evet.
Bakın, okulda çalışan iki kız kardeşi öldüren kişinin pek çok suçtan e, sabıkası var. Yağma, ruhsatsız silah bulan, bulundurma, ruhsatsız silahla yağma, tehdit etme, yaralama, yani bir tek suçtan değil pek çok suçtan sabıkası var ve bu kişi geliyor bir devlet okulunda görevlendiriliyor. Beş yıl önce görevlendiriliyor. Nasıl yapılıyor bu görevlendirme? Bir atama yapılıyor. Yani hükümlülere kaynaştırma programı kapsamında yapılıyor. Birileri buna imza atıyor. Bu devlet okulunda çalışabilir diyor. Bir mülakattan geçiyor. Yani e, neresinden tutsanız olmuyor. Diğer bir hükümlü çıkıyor. Sayın Genel Başkanımıza saldırıyor. İki evladını öldürmüş biri. Bir hükümlü devlet okulunda görevlendiriliyor. Agresif tavırları olan biri. Yani e, bunu öğrenciler, çalışanlar, herkes biliyor.
E, ondan sonra gidiyor iki kız kardeşi mesai saatinde öldürüyor. Yani burada bir e, sorun, elbette çok büyük bir sorun oldu. E, gözle görülüyor. E, nereye gittiği bunların bilinmiyor. Zaten bugün biz en çok neyi konuşuyoruz Türkiye'de? Günümüz Türkiye'sinde kadın cinayetlerini konuşuyoruz, şiddeti konuşuyoruz. Bu da bunların uzantısı olan bir olay aslında.
Evet. Peki mesela bakanlık, yani bu konuda hani bir, belli ki bir proje var.
Evet.
Bir, bir, bir plan var, bir program var. Bu kapsamda mesela bu profildeki e, insanları hani topluma kazandırma başlığı altında herhalde böyle uygulamalara gidiyor, rehabilite etme vesaire.
Evet, evet, evet. Hı?
Ama bunun periyodik bir şeyi var mı? Yani bir, bir, bir kontrol e, yapılıyor mu, yapılmıyor mu? Yani beş sene önce diyorsunuz, o yüzden sordum o soruyu.
Yani
Yani bıraktılar, tamam okulda başladı gidiyor, öyle mi?
beş sene önce okula yerleşmiş. Yani bunun elbette ki, şimdi bunun neresinden tutsanız olmuyor. Elbette ki bunun kontrollerinin olması gerekiyor, denetimli olması gerekiyor. Yani biz bunu daha önce komisyon çalışmalarında da konuştuk. Bırakın bu olayı, okullarda görevlendirilen kişilerin, okullarda hani hükümlü olmasa bile okullarda görevlendiren kişilerin psikolojik, sosyal, pedagojik pek, pek çok testten geçmesi gerekiyor. Evlatlarımız var orada. Kaldı ki bir hükümlünün okullarda, K Y K yurtlarında, devletin yurtlarında, halk eğitim merkezlerinde, öğrencilerin olduğu yerlerde görevlendirilmesi doğru bir şey değil. Bence doğru bir şey değil. Elbette ki hükümlüler topluma kazandırmak anlamında bu tarz kaynaşma programları olmalı ama yeri burası değil. Görüyorsunuz ekranda iki kız kardeş katledilen, biri yirmi yedi yaşında, biri otuz yaşında, biri nişanlı. Haziran ayında düğünü olacak. E, nikah yapmışlar, eşi asker.
Hı hı.
Diğerinin de iki evladı var. Çocuklardan bir tanesi özel çocuk, ilgi isteyen bir çocuk. Diğeri de henüz çok küçük. Yani iki evlat anasız, gelin olacak bir kızımızdan maalesef ikisi de bu şekilde katledildi.
Hı hı. Şey nasıl, tepki nasıl? Yani insanlar hani Giresun'da e, nasıl bir şey içerisinde, bir ruh hali içerisinde şu anda?
Ya elbette herkes hem çok öfkeli hem çok üzgün. Çok üzgün. Yani iki, şimdi Giresun kriminal suçların çok yoğun olduğu bir yer değil. Sakin bir yerdir genelde, bir emekli şehri. Şimdi bu gerçekten bir travmaya sebep oldu. Yani iki genç kız okulda öldürüldü, kamu kurumunda öldürüldü. Ve niye öldürüldü? Bir hükümlü tarafından öldürüldü.
Hı hı.
Nasıl bir ortamda öldürüldü? Devletin kurumunda öldürüldü. Nasıl bir yerde öldürüldü? Öğrencilerin olduğu bir yerde öldürüldü. Ee, yani Giresun'da gerçekten hem toplumsal öfke hem de gerçekten büyük bir üzüntü var.
Hı hı.
Hı hı.
Peki komisyon çalışmaları dediniz.
Evet.
Nedir mesela dikkatinizi çeken? Yani iktidarın yaklaşımı nasıl bu konulara? Ee, söz dinlemiyorlar mı gerçekten? Çünkü birçok konuda hani...
Şöyle yani şimdi burada eksiklikler var. Biz ben bunu aslında o komisyonlarda olmamama rağmen dışarıdan katılıp takip eden biriyim ve bazı verileri de zaman zaman kullanıyorum.
Evet.
Şimdi evet, şimdi yapılan şeyleri anlatıyorlar falan da yapılmayan o kadar çok şey var ki. Bakın daha önce de söylemiştim ben bunu. Bir komisyon çalışmasında genç kızlara yönelik cinsel suçlarla ilgili bir veri paylaşıldı. Şimdi genç kız dediğiniz yaş zaten belirli bir yaşın altından bahsediliyor. Mahkemeye yansıyan cinsel suçlarla ilgili bir oran vardı. Şimdi o bir o kadar, hatta kat be kat fazlası da e, muhakkak mahkemeye gitmemiştir, çekinmiştir, bir şey olmuştur. Mahkemeye gitmiş, cezalandırma oranı son altı yılda yüzde kırk beşlerde kalmış. Yani yüzde elli beş ceza verilmemiş. Yani bir genç kız cinsel bir suçtan dolayı mahkemeye gidiyor, şikayette bulunuyor, yüzde elli beş oranında ceza yok. Şimdi ne olur? Buradan ne çıkar? Elbette ki cezasızlık cesaretlendirir. Buradan çıkacak olan o. Çok ay, kapılar çok açık orada. Denetimsizlik çok fazla. Bakın bu okul aynı zamanda, okula dönüyorum, pansiyonlu bir okul. Yani yatılı öğrencilerin olduğu bir okul. Ne var burada? seksen erkek öğrenci, yüz kırkta kız öğrenci var. Bu çocuklar gece bu okulda kalıyorlar. Şimdi korum şey var mı? Güvenlik var mı?
Yok mu?
Elbette yok. Okulda güvenlik yok.
Yani
iki yüz yirmi öğrencili pansiyonlu bir okulda güvenlik yok.
öğrencinin kaldığı yurdunda güvenlik yok.
Okulda güvenlik yok.
Okulda yok.
Güvenlik yok. Gece kalıyor çocuklar, okulda güvenlik yok. Devlet okullarında güvenlik var mı? Yok. Şimdi burada bu sorun yaşandı. Büyük şehirlerde ne yaşanıyor? Uyuşturucu sorunu yaşanıyor. Etrafta bir sürü şey. Yani gerçekten çok büyük sıkıntılar var. Çözülmesi gereken çok büyük sıkıntılar var.
Ama Milli Eğitim Bakanı örneğin iş bir şekilde kendisine kadro verilmeyen bir öğretmene yönelik olarak megalomani e, tespiti yapabiliyor kendince.
Bence ilk önce bu sorunlarla ilgilensin Milli Eğitim Müdürü.
Evet evet yani bunlar bunlar hiç dile getirilmiyor bu arada.
Yani bunu bir incelesin bakalım. Bir kere Milli Eğitim Bakanı şunu bir incelesin. Beş yıl önce bu adam buraya nasıl atandı? Kim imzaladı? Mülakattan kim geçirdi? Bakın biz mülakat mülakat diyoruz. Niye diyoruz mülakat mülakat? Yani bu adam mülakattan geçti ve bir okulda görevlendirildi. Bunun mülakatını kim yaptı? Neye göre yaptı? Şimdi e, sorunlar çok fazla ve ne yazık ki sonucu çok acı oldu.
Sonucu çok acı oldu. Evet. E, bu sorunların ilk önce Milli Eğitim Bakanı'nın bu sorunları çözmesi gerekiyor. İlk önce okuldaki güvenlik zafiyetine bakması gerekiyor. İlk önce e, burada neler olmuş ve burası sadece bir örnek, sonucu çok acı olmuş. Önce bunları incelemesi gerekiyor bir öğretmenine megaloman falan diye kişisel bir şeyin içine gireceğine.
Evet. Tabii sosyologsunuz aynı zamanda.
Evet.
Yani dolayısıyla bu meselenin toplumsal boyutuna da belki değinmek gerekiyor.
Evet.
Yani sadece diyelim ki okulda işte yapılacak teknik bir takım düzenlemelerle elbette halledecek bir sorun değil. Biraz da orayı açabilir misiniz?
Elbette değil. Ya elbette. Şimdi bir kere bu okuldaki öğrencilerin durumunu bir düşünün. Sos- bu durumu bir düşünün bakalım. Bu çocuklar bu olaya tanık oldu. Kendileriyle mesai veren iki ablaları, abla der ya çocuklar temizlik görevlilerini, e, mesai saatinde katledildi. Şimdi bu çocuklardan üniversite sınavına hazırlanacak olanlar var. Bu çocuklardan ertesi akşam o yurtta yine yatacak olan çocuklar var. Psikolojik olarak e, burada ciddi bir şey yapılması gerekiyor. İşin sosyolojik boyutuna bakmak gerekirse, evet dediğim gibi hükümlülerin topluma kazandırılması gerekiyor ama bunun ayrıca incelenmesi gerekiyor. Nerelerde görevlendirilmesi gerekiyor. Bu olaydan sonra çok fazla bana duyum geldi. K Y K yurtlarında var, biz korkuyoruz. Elvan Vekilim, K Y K yurtlarında var.
Hmm, burada başka bir yere geçiyoruz aslında.
Tabii.
Başka bir haber var burada sevgili izleyiciler.
Tabii tabii. Yani hükümlüler K Y K yurtlarında da var.
Evet. Hı hı.
Hükümlüler yine halk eğitim merkezlerinde diyorlar, aa tanıştık öyleymiş işte nasıl oldu bu falan filan. Yani bu konunun çok ciddi incelenmesi gerekiyor Musa Bey. Yoksa sonuçlar bu şekilde bu şekilde olur. Bakın çok kısa bir süre önce genel başkanımıza saldırı oldu. Yine kişi çok rahat geziyordu ortada. Hiçbir sıkıntı yoktu. Bunların sonu gelmez. Bugün kadın cinayetlerinden bahsediyoruz ve çok üzücü bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Genç kızlardan biri kadın cinayetleriyle ilgili bir sayaç var. Belki duymuşsunuzdur.
Evet.
Her gün öldürülen kadın oraya ekleniyor ve sayı şu oldu diye.
Evet, evet. Gazeteci Evrim Kepenek e, tarafından hazırlanıyor bu ve şey.
Evet. Ee, kızlardan biri bunu kendi sosyal medya sayfasına etiketlemiş.
Evet.
Etiketlemiş.
Hı hı.
Yani her gün olan cinayet oraya işleniyor. Belli ki korkuyor. Bu ülkede kadınlar öldürülmekten korkuyor.
Hı hı. Evet.
Güvenlik sorunu var.
Evet. Peki şiddet olgusunun son yıllarda özellikle toplumda daha yaygın bir hale geldiğini görüyoruz. Bunun yani hem bir taraftan sebepleri hem de şu anda içinde bulunduğumuz durumu belki bir tarif etmek gerekiyor.
Hı hı. Şimdi son yıllarda özellikle son yirmi üç yılda şiddet vakaları çok arttı. Yani analiz olarak çok verilmiyor ama mesela iki bin iki ile iki bin dokuz yılı arasında kadın cinayetleri oranındaki artış ne deseniz iki bin iki iki bin dokuz. Yüzde kaç olabilir mesela sizce?
Ben söyleyeyim, yüzde bin dört yüz.
bin dört yüz, yüzde bin dört yüz artış, evet.
Yüzde bin dört yüz oranında artış var. Aynen. Şimdi bu ülkede bir kadınları koruyan İstanbul Sözleşmesi vardı ve bu bir gecede İstanbul Sözleşmesi'nden çıkıldı. Çıkıldıktan sonra bin iki yüz yirmi altı kadın cinayeti işlendi bu ülkede ve şu anda bu sayı da artıyor.
Hı hı.
Bakın yeni daha iki tane oldu. Cezasızlık cesaretlendirir. Şiddetin normalleşmesi gibi bir şey oldu ülkede. Ha öyle oldu ama böyle oldu. İşte öldürdü ama niye öldürdü bir soralım hele. Bu böyle bir şey konuşulabilir mi? Hangi medeni ülkede bu olabilir?
Evet, dikkat edin, ben şeyi hiç sormadım.
Olamaz.
Ee, sebebi ile ilgili bir açıklamam diye sormadım.
Hiç ilgilendirmiyor değil mi bizi? Evet.
Değil tabii yani.
Aynen, hiç ilgilendirmiyor.
<laughs> Üzerinde durulması gereken tabii ki.
Ama ülke böyle bir yere evriliyor.
Evet.
Ya oldu ama niye oldu? Kız gece sokakta dolaşıyordu değil mi? Ee, öyle giyiniyordu değil mi?
O bile bir sebep olarak görülüyor.
Yani
Az önce bu hani şeyle ilgili, cinsel istismarla ilgili cezalarla ilgili bir yüzde verdiniz.
tabii çok önemli bir dava. Evet.
Orada da mesela bunlar mı dikkate alınıyor? Yani niye oradaydı mesela? Ya da ne bileyim yani indirim şu bu falan nereden geliyor?
Ya bir genç kız demek kaç yaş altı demek? Yani bir genç kızın bir kere kendini ifade ederek savcılığa gidip şikayette bulunması bir şeydir. Yani o cesareti göstermesi, arkasına ailesini alması. Çünkü biliyoruz ki bugün toplumda pek çok genç kız bunu saklıyor, çekiniyor. Toplumsal baskılar nedeniyle. En az üç katıdır o cinsel istismarlar.
Hı hı.
En az üç katıdır. O çocuk cesaretini toplamış, savcılığa gitmiş, şikayette bulunmuş. Bu bana bunu yaptı demiş.
Evet.
Sonuç ne? Yüzde elli beş cezasızlık. E şimdi bunu yapanlar o zaman e, ne düşünüyor sizce?
Evet.
Yani bunu soruyorum kamuoyuna. Yüzde elli beşi cinsel istismar davalarıyla mahkemeye verilmiş son altı yılın verilerinden bahsediyorum. Yüzde elli beş cezasızlık var. Bu suçu işleyen kişi ne düşünür? Elbette ki, elbette, elbette ki düşünür.
Yani çok rahatlıkla bir daha yapabileceğini düşünür. Bir de bunun duyulması var. Yani ceza almadı e, diye hani bir şey de var.
Elbette ki düşünür. Ceza almadı, almadı. Bir şey yok. O doğru söylemiyor diyor. Ne oldu şimdi?
Teşvik de var aslında.
Peki o kız çocuğunun durumunu düşün.
Evet.
Evet.
Peki bu durumda yani cezanın hani caydırıcı e, özelliği ya da bu tanım üzerinden hani e, şey yapılması, verilmesi e, ne olacak?
Evet.
Yani ne oluyor? Bu tamamen göz ardı mı ediliyor mahkemelerde? Ne oluyor?
Yani burada belli ki bir, hani onu ben hukukçu değilim e, ama belli ki orada bir boşluk var. Orada bir boşluk var, bir eksik var. Üzerinde kesinlikle e, çok net bir şekilde çalışılması gerekiyor. Cezaların caydırıcı olması gerekiyor. altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun uygulanması gerekiyor. Kadınların bu ülkede, kadınların, çocukların korunması gerekiyor.